Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 47. videosuyla karşınızdayım. Bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 farklı cümleyi inceleyerek tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümleyi tercüme etmiş oluyoruz. Haydi başlayalım. Bu videonun ilk cümlesi: İnsan mutlu olmalı, nasıl olursa olsun. Hemen çözümlemeye başlayalım, bakalım neler bulacağız. Öncelikle insandan başlayalım. İnsan demek için Fransızca'da l'homme karşılığını kullanabiliriz. L'homme ayrıca adam anlamına gelir. Onun hemen yanında bir sıfat var. Mutlu Fransızca'da bir sıfat. Adjektif sıfat demek. Adam dendiğine göre sıfatı akorlayarak heureux karşılığını kullanmamız gerekir. Fransızca'da sıfatları nitelendirdikleri isimlerin cinsine, durumuna göre akorluyoruz. Şöyle düşünün. Bir kadın için söyleniyor olsaydı heureuse karşılığını kullanmamız gerekirdi. Heureux zaten X ile bittiği için çoğul yapmak için sonuna bir şey eklememize gerek olmazdı. Ama heureuse sıfatını çoğul yapmamız gerekirse sonuna bir tane S harfi eklememiz gerekir. Zaten Fransızca'da ya S ya X harfi ile isimleri çoğul yapabiliriz. Onun hemen yanında olmalı sözcüğü var. Bunu tam şuradan ikiye bölelim. Bakın neler çıkartabiliriz. Öncelikle olmalının ilk kısmından fiili buluyoruz. Olmak fiili var. Fransızcası être. Daha önce farklı birkaç videoda söylemiştim. Burada da söyleyeyim. Fiil être diye okunuyor. Yani être diye okunmuyor. Buna dikkat edin. Okurken buradaki ö'yü birazcık açmanız gerekir. Peki burada ne bulabiliriz? Meli, malı karşılığını bulabiliriz. Fransızca'da bunu nasıl verebiliriz? Devoir'la verebiliriz. Devoir zorunda olmak anlamına geliyor.
Da olmak. İşin güzel tarafı şu. İngilizce'de misal zorunluluk belirtmeniz gerekiyorsa duruma göre farklı farklı yapıları kullanmanız gerekir. Misal neler var? Yazalım. Mesela have to var, must var, should var, ought to var. İngilizce bilenlerin konuyu daha iyi anlayabilmesi için söylüyorum. Bunların hepsinin karşılığını Fransızca'da devoir verir. Ne ekleyebiliriz? Belki il faut'u ekleyebiliriz. Yani falloir fiilini. O da gereklidir, gerekir karşılığını verir. Dolayısıyla Fransızca bu açıdan çok daha kolay. Gelelim nasıl olursa olsun kısmına. Şimdi cümleyi direkt olarak Fransızca'da bu şekilde bırakamayız. Nasıl olursa olsunun karşılığını n'importe comment verebilir. Ancak n'importe comment'a bir şey eklememiz gerekir. Şöyle düşünün. Nasıl yapabiliyorsa yapsın. Yazalım. Nasıl yapabiliyorsa yapsın gibi bir düzenleme ile, bir ekleme ile cümlemizi tercüme etmemiz gerekir. Şimdi bütün kelimeleri çıkarttık. Cümlenin zamanını ekleyelim. Onu da şuraya yazalım. Cümlemizin zamanı le présent. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zaman karşılıklarını verir. Fransızcadaki fiillerin farklı zamanlardaki çekimlerini ve okunuşlarını, telaffuzlarını gösteren bir seri hazırladım. Onu yakında ekleyeceğim. Biz şimdi çevirimizi yapalım. L'homme diye başlıyoruz. Zaten Türkçe cümlenin öznesi de insandı. Fransızca cümlenin öznesi de insan. L'homme. Hemen devoir fiilini présent'ta il şahıs zamirine göre çekerek yazıyoruz. L'homme doit, insan olmalı gibi düşünün. Hemen yanına être mastar olarak yazıyoruz. Zaten bir cümlede şahıs zamirine göre bir zamanda fiil çekildiyse sonra gelen fiillerin hepsi mastar olarak yazılır. Cümle bu haliyle insan olmalı oldu. Peki ne olmalı ya da nasıl olmalı? Hemen sıfatımızı yazalım. Heureux, insan mutlu olmalı. N'importe comment'ı ekleyelim. N'importe comment. Hemen cümleyi kotarabilmek için düşündüğümüz kısmı ekleyelim. N'importe comment il peut faire.
Buradaki pouvoir'ın sübjonktif gerektirdiğini düşünmeyin. Zira présent çekimi karşılığını verir. Burada il derken l'homme'a gönderme yaptık. Peut dediğimiz pouvoir yani ebilmek fiilinin çekimi, faire ise yapmak fiili. Bir defa okuyarak kontrol edelim. İnsan mutlu olmalı, nasıl olursa olsun. L'homme doit être heureux, n'importe comment il peut faire. Şuradaki ek bilgileri ayıralım. Yazdığımız ek bilgilerin işareti şuydu, karışmasın. Bir sonraki cümleye geçelim. Videonun ikinci cümlesi kolay bir cümle. Burada pazarlık yapılabilir. Bakalım bu cümlede neler bulabiliriz. Mesela öncelikle şunu çıkartalım. Bakın, pazarlık yapılabilir dendiğine göre mesela pazarlık yapmak nedir Fransızca'da? Pazarlık yapmak karşılığı direkt olarak bir fiil var. O da marchander. Marchander. Başka ne söyleyebiliriz? Mesela discuter le prix de diyebiliriz. Şöyle açalım. Discuter aslında tartışmak demek. Tartışmak. Le prix ise fiyat demek. Dolayısıyla pazarlık yapmak anlamında kullanılıyor ama mesela fiyatı, bir şeyin fiyatını tartışmak diyebiliriz. Biz marchander'ı kullanalım çünkü direkt olarak güzel bir karşılık. Peki fiilin isim halini, hadi onu da yazalım. Le marchandage, marchandage ise pazarlık demek. Ancak mesela faire yapılabilir, yani şurada yapmak fiili geçiyor gibi gelmesin. Faire le marchandage gibi bir kullanım yok. Fransızlar bu şekilde kullanmıyorlar. Zira direkt olarak fiili var. Hemen yanında burada var. Karşılığı çok kolay. İsi ile bura, burası, burada karşılıklarını verebilirsiniz. Mesela en ce lieu de diyebilirdik. Ya da à cet endroit diyebilirdik. Bunlar da burada karşılıklarını verir ama en güzel karşılığı ici ve biz bunu kullanalım. Şimdi önemli bir şey geldi sıra. Burada pazarlık yapılabilir diyor. Mesela burada siz pazarlık yapabilirsiniz demiyor. Siz yok. Burada biz pazarlık yapabiliriz demiyor. Peki cümle pasif bir cümle mi? Yani burada birileri tarafından pazarlık yapılabilir gibi bir durum var mı? O da yok. O zaman biz bu cümleyi nasıl kurtarabiliriz? On şahıs zamiri ile kurtarabiliriz. Şimdi on aslında bir şahıs zamiri. Le pronom personnel. Direkt olarak bir şahsa gönderme yapmayan bir şahıs zamiri. Yani le pronom indéfini nötr diyebiliriz. Şöyle düşünün. On ile kurduğumuz cümlelerde fiili il şahıs zamirine göre çekeriz. Ancak çoğu cümlelerde nous şahıs zamiri anlamını verir. Birazcık açalım mı? Hadi bunu buraya çekelim. Bakın. Mesela on ne peut pas ici desem. On, bakın pouvoir'ı il şahıs zamirine göre çektik. Il. Burada herhangi bir şahsa gönderme yapmayıp burada sigara içilmez anlamını veriyor. Ama şöyle de kullanabiliriz. Mesela on peut travailler ensemble. Yine fiili pouvoir'ı il şahıs zamirine göre çektik ama bu cümlede biz birlikte çalışabiliriz. Biliriz karşılığını veriyor. Bakın nous şahıs zamirine gönderme yapmış oluyor. Yani belgisiz bir şahıs zamiri iki şekilde kullanılıyor. Cümleyi pasifmiş gibi yapıyor. Ya hiçbir şahıs zamirine, şahsa gönderme yapmıyor ya da nous şahıs zamirine gönderme yapıyor. Şimdi yazdığımız bu ek bilgileri şöyle yine bir çerçeve içine alalım. Şurayı da Cümlemizin çevirisini yapmadan önce bir fiil daha çıkartmamız gerekiyor. Pazarlık yapmak marchander diye söylemiştik ama burada ne diyor? Yapılabilir diyor. Yani burada bir de ebilmek karşılığı pouvoir fiili var. Pouvoir. Dolayısıyla marchander ve pouvoir'ı birlikte kullanmamız gerekecek. Şimdi cümlemizin çevirisini yapabiliriz. On'la başlıyoruz. On. Hemen pouvoir'ı présent'ta il şahıs zamirine göre çekiyoruz. On peut. Marchander fiilini mastar olarak yazıyoruz. On peut marchander. Nerede? Ici. Şimdi bir defa okuyarak kontrol edelim. Burada pazarlık yapılabilir. On peut marchander ici. Haydi bir sonraki cümlemize geçelim. Videomuzun üçüncü ve son cümlesi: Ağrı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Ağrı özel isim olduğu için Fransızca bir karşılığını düşünmemize gerek yok ama özel isim nedir onu yazalım. Le nom propre Fransızca'da özel isim demek. Onun hemen yanında Türkiye var bakın. Türkiye'nin Fransızcası La Turquie. Feminin bir sözcük. Onun yanında bakın nin var. Nin tamlamayı veriyor. Tamlama. Fransızca'da tamlamayı de ile yapabiliriz. Önce buraya bakalım. Şimdi dağ karşılığı Fransızca'da dağ, la montagne, montagne, A harfi. Ancak bakın dağıdır dendiğine göre dirdir karşılığını veren être yani olmak fiilini kullanmamız gerekiyor. Olmak fiili Türkçe'ye yani être fiili Türkçe'ye dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarını verir. Genele yönelik bir bilgi verildiğine göre cümlenin zamanı da yine le présent. Le présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem geniş zamanı verir. Geniş zaman. Burada bir tane sıfatımız var. Yüksek bir sıfat. Fransızca karşılığı haut. Onun yanında da ne var? Süperlatif var. Şimdi en ile süperlatifi verebiliyoruz. Şuraya yazalım. Süperlatif. Süperlatif maskülin bir sözcük ve süperioriteyi gösteriyor. Yazalım şuraya. Süperiorite.
Yani en üst değeri, en yüksek seviyeyi gösteriyor. Onu da şuraya yazalım. Süperlatif, exprime ya da montre, exprime ifade eder ya da montre gösterir. Le plus haut degré d'une qualité diyelim. Yani bir özelliğin en üst seviyesini gösterir. Şuraya yazalım. Bir özelliğin en üst seviyesini gösterir. Süperlatifin kuruluşu ismin cinsine göre le, la ya da çoğulsa l artikellerinin yanına plü'nün getirilmesiyle oluşturulur. Bu arada plus tek başına kullanıldığında daha anlamını verir. Bu arada açıklamayı yaparken bakın, bir özelliğin en üst, en yüksek seviyesi anlamında haut kullanırken T'de bitti. Ama burada en yüksek dağıdır derken bir ö var. Neden? Hadi onu da ekleyelim. Bakın, haut bir sıfattır ama feminin bir ismi nitelendirdiğinde sonuna ö getirerek akor yapmamız gerekir. Şimdi dağ, la montagne feminin bir sözcük olduğuna göre sıfatı sonuna bir ö getirerek akorlayarak kullanacağız. Şuraya yazalım yüksek demek diye. Peki bu sıfatın eş anlamlısı ne var? Onu da yazalım. Mesela élevé'yi kullanabilirdik. Élevé, yüksek, maskülin. Sonuna bir tane daha ö getirirsek de feminini buluruz. O da yüksek anlamına geliyor. Şimdi bu yazdığımız ek bilgileri yine şöyle bir çerçeve içine alalım. Karışmasın. Bu da bizim ek bilgi işaretimiz. Şimdi cümlemizin çevirisine geçelim. Şuradan yazalım. Ağrı diye başlıyoruz. Ağrı. Şimdi dirdir karşılığı être fiilini çekeceğiz. Ağrı e. Hemen süperlatifi vereceğiz. La plus sıfat neydi? Yüksek. La plus haute montagne dağ de la Turquie. De la Turquie. De ile tamlamayı verdik. Bu şekilde cümleyi tercüme edebiliriz. Bir karşılık daha yazalım. Mesela Ağrı est la montagne. Ağrı dağdır. La plus haute En yükseği de la Turquie. Türkçe cümlenin karşılığı olarak bu ikisini de kullanabiliriz. Şimdi bir defa okuyarak kontrol edelim. Ağrı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Ağrı est la plus haute montagne de la Turquie ya da Ağrı est la montagne la plus haute de la Turquie. Ve la fin de la vidéo. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız 100 videodan oluşan serinin 47. videosunun sonuna geldik. Bu video serisiyle hem kelime çalışması yapmış oluyoruz, hem zamanları öğrenmiş, tekrar etmiş oluyoruz, hem kalıpları, deyimleri, farklı ifade şekillerini öğrenmiş oluyoruz, hem de tercüme çalışmış oluyoruz. Ki cümle çevirisi üzerinden metin çözümlemeyi, metin çevirisi yapmayı, okuduğunuz metinleri anlamayı daha kolay sağlayabilirsiniz. Şimdi bu tür bir çalışma şeklini videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.